Yapacağımı şaşırdım kaldım. Hay ona ne kadar yaklaşırsam yaklaşayım sanki benden kaçıyor. Of. Galiba bana eskisi kadar aşık değil.
Evlilik işte şekerim. Bir tür alışkanlık. Yani dizinin dibinde, yanı başındasın ya. Seksiymişsin, güzelmişsin, hiç fark etmez. Hemen unutuluyor. İnanır mısın geçen gün boydan boya bir şişe parfüm sıkındım. Yine de fark etmedi benimki.
Ay gururuma dokunuyor. Yani bir kadın olarak bana kız kardeşiymişim gibi davranmasına dayanamıyorum.
Boşanacaksın o zaman şekerim, boşanacaksın. Gençsin, güzelsin, akıllısın. Bunu fark edecek bir sürü erkek çıkar karşına. Gerçi Sadık Bey de iyi bir adam. Yani böyle arkasından konuşmak yakışık almaz ama.
Böyle davransa bile ben onu çok seviyorum. Ayrılamam.
Heh, sen de benim kafadan çıktın yani. Yok şekerim yok, bizden adam olmaz. Yani onları bırakacak ne cesaret ne de göz var bizde. Anca böyle komşu komşu oturur dertleşir, olana bitene göz yumarız, hepsi bu. Aşk işte. Kör alası şey. Her bir şeyi görmezden geldiriyor.
Aşk işte.
Ya demek öyle. Artık içini kıpırdatmıyorsa, gözüne çirkin görünüyorsa durum kötü. Genç, yakışıklı bir adamsın. Belki kısmetine biri çıkar. Ayrılırsınız. Sen kendi hayatını yaşarsın. O da kendi hayatını. Betüş gerçi iyi kızdır. Onu severim ama...
Aa, yo yo, ben Betüş'ten ayrılamam patron.
Artık gözüme çirkin görünüyor diyen sen değil misin?
Aa, evet ama herhalde bu geçici bir şeydir değil mi? Yani burada tuhaf olan ne biliyor musunuz? Tuhaf olan benim onu güzel görmemem değil. Yani niye birdenbire bana, bir tek bana çirkin göründü?
Kocası sensin de ondan. Bu ya erkeklik sorunu ya da son zamanlarda çok çalıştığın için algılaman bozuldu. Bence bunu biraz düşün. İstersen hatta bugün çalışma, tatil yap, eve git. Ben şimdi odama gidiyorum. Öğleden sonra Dudu'yla yemeğe çıkacağız, işlerimi bitireyim.
Tamam patron, tamam. Düşünürüm.
Evet Cem, kavra beli, kavra. Yanaş, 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 yanaş. Heh.
Ah, terbiyesiz. Ufacık çocuklara nasıl dansları öğretiyor. Ben bunca yıllık kocamla bile herkesin içinde böyle şeyler yapmam.
Firuze abla bu dans kötü bir şey yok ki. Ben de öğrenmek istiyorum.
Çocuklar boş verin o tarafı, dönün. Gözler birbirinden hiç ayrılmayacak. Bak bakayım oraya. Heh. Şimdi Tuğçe'yi yavaşça bu tarafa doğru eğiyorsun. Hadi bakayım Cem. Evet, evet, güzel. Evet. Gene beceremedin.
Ay, vallahi affedersin Tuğçe. Önemli değil.
Aa!
Betüş nerede kaldın?
Evden çıkınca Suzan Hanım'a uğradım bir. Hayırdır, senin ne işin var burada?
Hiç öyle bir her şey yolunda mı diye bakayım dedim.
Aslında pek sayılmaz. Nereden hissettin?
Annem evde peri havaları çalıp peri dansı yapıyordu.
Demek ki çok önemli bir sihiri tuttu gene. Olamaz.
Olamaz. Hii! Demek ki annem sana her şeyi anlattığımı anladı ve yeni bir sihir yaptı. Son durum ne?
Sadık benimle hiç ilgilenmiyor.
Hemen Perihan teyzeye haber vermemiz lazım. O bu durumun üstesinden gelebilir.
Ay Eda, bıktım şu annemin sihirlerinden artık.
Yanında kalmamı ister misin?
Yok istemem, sen şimdi git. Ben hemen Perihan teyzeyi çağırayım. Kafeye müşteriler gelmeden şu işi halledelim. Tarık evde Cem'le Tuğçe'ye tango dersi veriyor. Hadi git.
Hadi hoşça kal.
Perihan teyze! Perihan teyze!
Evet, eller kavruyor beli, çok güzel, harika. Gözleri asla unutmuyoruz. Evet, başlıyoruz. Buyurun.
Bu defa sıkı tut Cem. Düşünce canım acıyor. Affedersin Tuğçe ama sen de kendini o kadar serbest bırakma.
Bırakacak, bırakacak, havada uçar gibi olması lazım. Hadi bakalım, şimdi eğiyorsun Tuğçe'yi o tarafa doğru. Evet, güzel, harika. İşte bu, bu.
Ay yine mi ya?
Of, hay Allah'ım ya, hay Allah'ım ya. Bu iş böyle olmayacak, ne yapsak? Tamam, tamam, en iyisi ben size göstereyim. Pekala. Yok, senle olmaz. Senle de olmaz. Sen de çok küçüksün zaten. Senle olursa bir garip olur. Aha, gel Firuze.
Hadi be, git işine.
Yahu sadece çocuklara bir şey göstereceğiz, o kadar.
Ya olmaz.
Aa, hadi, hadi inat etme, hadi. Hadi.
Firuze! Firuze!
Aa, çocuklar, ay çocuklar, ben evliyim.
Firuze! Firuze!
Davut duyarsa.
Hay Allah'ım, gel bakayım buraya. Bak, ben bu çocukların amcalarıyım, sen de dadılarısın. Yani ikimizin görevi de onlara bir şey öğretmek. Anlaşıldı mı? Bunda yasa dışı bir durum yok. Ayrıca benim sevgilim var. Çocuklar açılın bakayım. İyi takip edin. Bundan daha büyük bir ders olamaz. Gözler ve kafa ve ki. Ha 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 ha. Döndük. İşte burası çok önemli dönüş. Ve yatıyoruz. Kalkıyoruz ve devam. Dönüyoruz. Yattık. Evet.
Cem.
Ve tekrar geldik. Bir dönüş daha. Harikasınız. Firuze Hanım, devam ediyoruz.
Ne haber Cemciğim? Tarık!
Hoş geldin canım.
Açıklayabiliriz, açıklayabiliriz.
Firuze sen bittin. Sen mahvoldun.
Bir dakika hayatım.
Benim suçum yok. Ne oluyor be?
Eda'cığım dur.
Ne oluyor be?
Eda'cığım. Dur bir dakika.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık.
Bizim evde peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.